Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Efendim konuğumuzla devam ediyoruz. Bugün dağcılığı konuşacağız. Sabah yayını açarken söyledim. Ee, hemen konuğumu anlatayım çünkü birçok sorumuz da var. Onları da soracağım efendim. Ee, Yılmaz Seferoğlu bugün misafirimiz. Kendisi Türkiye Dağcılık Federasyonu antrenörü ve Ordu Dağcılık Kulübü Başkanı. Hem kulübe dair hem Ordu'ya dair hem de dağcılığa dair birçok e, soru var, merak ettiğimiz soru var. Onları hemen soracağız. Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür diyelim. Aslında daha önce yapmayı planladığımız bir programdı. Ama Tuğçe Fındık'ın Ordu ziyaretiyle beraber aslında bu haftaya bıraktık diyelim.
Evet, evet.
Sizinle o gün yoğun geçti.
Evet, geçen hafta.
Ee, ziyareti de soracağım ben. Ama öncesinde yani bir şimdi Ordulular tanıyorlar zaten sizi çalışmalarınızdan da kulüpten de. Ee, bir sizi dinlemek isterim. Sizden neler söylersiniz? Sizi bir tanıyalım efendim. Buyurun.
Tabii ben e, ismim Yılmaz Seferoğlu, Ordu Dağcı Kulübü'nün kurucu başkanıyım. E, iki bin on beşte kulübümüzü kurduk. Aslen ben Rizeliyim ama e, doğma büyüme Orduluyum. Eşim Ordulu, evliyim, iki kız, iki kız çocuğum var. E, dağcılığa işte Rize'de, Rize yaylalarında başladık. Yaklaşık son on beş yıldan beri dağcılıkla ilgileniyorum. Bunun son özellikle yedi sekiz yılı biraz daha profesyonel olarak devam etmekte. Bakalım işte yapabildiğimiz kadar yapmaya devam edeceğiz dağcılığı.
Kulüp var, antrenörlük var. Ee, tabii hepsini soracağım. E, faaliyetlerden biraz bahsedelim. Biraz böyle ayrıntıları da sizden dinleyelim Yılmaz Bey.
Tabii ben bireysel olarak ilk yani Rize yaylalarında yürüyüş yaparak dağcılığa başladım. Herkesin olduğu gibi genelde doğa yürüyüşleri dağcılığın başlangıcı olarak e, kabul ediliyor.
Hı hı.
Rize'de Kaçkar Dağları, Trabzon'dan Artvin'e kadar uzanan uzun bir silsile. Oralarda kırktan fazla farklı zirve yaptım şu ana kadar. Onun dışında Aladağlara gittim. Aladağların en önemli zirvelerini tırmanışlar gerçekleştirdik. Yine işte Süphan, Ağrı Dağı, Erciyes gibi dağlarda tırmanışlar yaptık. Ee, bu tırmanışlar daha sonra farklı bir boyut kazandı. Yurt dışına da gittik. Mesela iki bin on altı yılında Fransa Alplerinde, Alplerin en yüksek zirvesi Mont Blanc zirvesine tırmanış yaptık. iki bin on yedide ben e, Federasyon Yüksek İrtifa Milli Takımı'yla Kırgızistan'a gittim. yirmi iki günlük bir tırmanışımız oldu. Peak Lenin. Bu da yedi bin yüz otuz dört metre irtifadaydı. Benim için çok önemli bir tecrübe oldu. Devamında Rusya, Gürcistan sınırındaki Kazbek Dağı'na tırmanış yaptık ve yurt dışı faaliyetlerim sonlandı. Devamlı zaten pandemi çıktı. Yurt dışına çıkmak çok problem oldu.
Evet.
Devam ettiremedik. Gene fırsat buldukça Ülkemizdeki dağlara tırmanışlarımız, yürüyüşlerimiz, keşiflerimiz devam ediyor şu an.
Keşifler de var tabii. Bir de öyle dediğiniz gibi şimdi mutlaka sizin için çok güzel tecrübeler ama benim gibi dağcılıkla hiç uzaktan yakından ilgisi olmayanlar belki çok soruyordur.
Evet.
Korkmuyor musunuz ya? Ben ya da böyle hani gerçekten e, böyle zannedildiği gibi tehlikeli midir mesela?
Yani zannedildiği gibi tehlikeli aslında. Bence korkmak da gerekir. Hani biz tabii gerekli eğitimleri aldığımız için, gerekli güvenlik tedbirlerini aldığımız için yani çok da böyle boş gitmiyoruz dağlara. Sonuçta hepimizin işte çeliği çocuğu var, işi gücü var, yani arkamızda bizi bekleyen kişiler var.
Evet.
Çok da kendimizi riske atmadan yani döneceğimiz noktayı biliyoruz. Geçen senelerde mesela iki defa Kemerli Kaşgar'a kış tırmanışı denedik. Çok fazla kar vardı. Yani boyu aşıyordu, çığ riski var, çok inanılmaz tehlikeler var. İki, de, iki yıl peş peşe geri döndük. Üçüncü yılda yapabildik. Yani daha orada duruyor dedik kendi kendimize, riske gerek yok. Yani bu tip tehlikeleri gördüğümüz zaman da geri dönmesini bilmek gerekir. Bunun dışında mesela kaya tırmanışı zaten herkesin tırmanabileceği kapasitesi bellidir. Boyuna, fiziğine, kilosuna göre. Buna göre parkurlar seçiyoruz kendimize. Kesinlikle emniyetten ve e, güvenlikten ödün vermiyoruz.
Ödün vermiyorsunuz.
Evet.
İyi ki de böyle tabii. Ee, peki kulübü biraz konuşalım. Yani e, siz burada e, kulübün başkanısınız. Yani tabii antrenörlük tarafınız da var. O eğitimleri de soracağım ama e, kulüp hakkında neler söylersiniz?
Kulübümüz iki bin on beş yılında kurduk.
Hı hı.
Aynı yıl spor kulübü olarak tescil ettik. Şu an federasyonun tescilli üyesi. Orada şu an dağcılık anlamında aktif tek kulüp diyebiliriz gerçekten. Birkaç tane kulüp daha var ama ismen varlar. Faaliyet yaptıklarını pek göremiyoruz. Şu an en son doksan sekiz lisans sporcumuz vardı. Bunun şu an seksen küsur aktif. on beş yirmi tane de sporcu kartı olan sporcumuz var. Yaklaşık otuz kişiyi federasyon eğitimlerine gönderdik şu ana kadar. Bu çok Ordu için gerçekten önemli bir sayı. Yani federasyon eğitimlerini almaya buradan federasyon çeşitli eğitimleri oluyor. İşte Niğde'de, Isparta'da, Erzurum'da, çeşitli yerlerde. Bunlara otuz sporcu gitti. Yine kırka yakın sporcumuz ilk yardım kursu aldı. Kulüp olarak e, Ordu'da dağcılık, tırmanış, kamp, eğitim gibi, doğa yürüyüşü gibi faaliyetlerde bulunuyoruz. Özellikle her ay bir tane klasik doğa yürüyüşü yapmayı hedefliyoruz. Dediğim gibi doğa yürüyüşü genelde bu işin başlangıcı olduğu için atıyorum bir yürüyüşte elli kişi geldi doğa yürüyüşüne. Bunun on beş yirmisi aradan sıyrılıyor. Kamp faaliyetleri de geliyor. Bu elli kişinin üç beşi aradan sıyrılıyor. İşte federasyon eğitimlerine gitmeye karar veriyor. Bu şekilde bizim için de bir gözlem oluyor doğa yürüyüşleri. Ayda bir ilimizin çeşitli ilçelerinde yürüyüşler yapıyoruz. Yeni parkurlar ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bunun e, bu parkurlar, yürüyüşler yani yazılı ve görsel basında da bazen haber oluyor. Biz gönderiyoruz veya talep ediyorlar. İyi kötü ilin tanıtımına da katkı sağladığını ben düşünüyorum yani.
Evet. Bir de böyle bir tarafı da var. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet tabii sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyoruz.
Evet.
Ulusal haberlerde çıkıyor. Yani ulusal kanallarda çıkıyor bazen. Yerel kanallarda çıkıyor.
katkı sağladığını düşünüyorum.
Mutlaka. Şimdi e, dediniz ya, korkmak da lazım aslında. Hani çünkü hani tüm tedbiri de elden bırakmamak lazım. Genel anlamda e, siz yıllardır e, dağcılık sporuyla ilgileniyorsunuz. Bu konuda e, eğitimler veriyorsunuz. Kulübün de başkanı sizsiniz. Ordu'yu dağcılık anlamında nasıl görüyorsunuz?
Ordu dağcılık anlamında çevre illere örnek verirsek en basiti Samsun, e, Giresun, Trabzon, Rize.
Hı hı.
Yani Rize Kaçkar Dağları'ndan dolayı biraz ileri durumda. Ben hani biraz da oradan gördüğümüz şeyleri, şenlikleri, tırmanışları bu tarafa hani aktarmak için çabalıyorum. Yani şu an gidişatımız iyi. Ee, biraz da tabii bazı kurumlardan, hani kamu kurumlarından bazı konularda destek görebilirsek biraz daha gelişebilir. Bizi daha çok hani e, dağcılık sporunu yürüyüş, piknik gibi görenler de var. Ama öyle değil tabii, işin yürüyüş kısmı da olacak, tırmanışı da olacak, eğitimi de olacak.
Hı hı.
Zamanla biraz daha iyi seviyeye geleceğimizi düşünüyorum dağcılık konusunda. Şu an gerçekten önemli adımlar attık. Özellikle geçen hafta Yoroz'daki çalışmalar Ordu dağcılığı için gerçekten çok önemliydi.
Evet. Hı hı.
Sanırım ileriki dakikalarda o konuya da geleceğiz.
Soracağım, evet.
Evet.
Hı hı.
Yani şu an gidişatımız fena değil. Pandemi bize biraz darbe vurdu. Yaklaşık yirmi aydır doğa yürüyüşleri yapmıyorduk mesela. Geçen hafta bunlara da başlamış olduk. Ya iyi bir seviyeye geleceğini düşünüyoruz. Bazı biraz yatırım gerekiyor. Hem tabii bu bizi aşan şeyler.
Onları da sorayım şimdi, işte rotalar, duvarlar, yapay duvarlar. Sizin kullandığınız şeyler bunlar. Yani hani tam olarak bizim de anlayacağımız şekilde mesela elverişli midir?
Evet, evet.
Burada neler lazım? Ne yapıyorsunuz? Peki bunlar yoksa siz nasıl bu e, boşluğu dolduruyorsunuz? Onu da konuşalım. Mesela kaya tırmanışı, doğa yürüyüşleri.
Şimdi bu, evet. Burada mesela kaya tırmanış parkurlarımız bizim vardı. Kendi aramızda eğleniyorduk, öyle diyeyim. E, Yoros Kent Ormanı'nda birkaç sektörümüz vardı.
Hı hı.
İşte e, üstten emniyetli taprap tırmanışıyorduk. Bu şekilde biz tırmanışlar yapıyorduk ama geçen hafta e, buraya Tunç Fındık geldi. U, e, uluslararası bir dağcımız diyebiliriz. Yani sekiz binlik on üç tırmanışı var kendisinin. Dağcılık camiasına gerçekten çok tanınıyor. Burada mesela bazı kişiler Tunç Fındık dediğimiz zaman adını bile duymamış olabiliyor. Bu normal, tamamen ilgi alaka meselesi.
Hı hı.
Orada işte biz şu an sekiz on tane bolt rota açtık. Bolt rotalar biraz da emniyetli oluyor, güvenli oluyor. Ve dereceli oluyor genelde bunlar. Kim ne derece tırmandığını bilebiliyor. Zorluk seviyesine göre üçten beşten başlıyor, ona kadar gidiyor. Mesela ben şu an işte beş altı arası rotaları tırmanabiliyorum. Hani biraz daha fiziksel olarak uygun olan genç atletik kişiler mesela sekiz dokuz on derece rotaları tırmanabiliyor. Bu bakımdan iyi oldu. Kendimizi görebiliyoruz burada. Örneğin federasyon, ben geçen ay federasyon kursuna gittim antrenörlük için. Orada mesela bizden beş artı tırmanabiliyor olmamız istendi. Biz ne yaptık? Elimizde böyle bir kendimizi test edeceğimiz bir yer olmadığı için Giresun, Kümbet üst tarafında Koçkaya denen bir yer var. Buraya yedi sekiz tane rota açılmış. Gittik oraya kendimizi beşlik altılık rotalarda test ettik. Trabzon'da e, Düzköy ilçesinde Şahinkaya denen bir sektör açılmış. Yaklaşık burada seksen doksan tane bolt rota var. Yani seksen farklı derecelerde rotalar var. Oralara girdik, kendimizi test ettik. Baktık tırmanabiliyoruz. Ondan sonra mesela ben kursa gitmeye karar verdim. Ya işte Trabzon'da var, Giresun'da var.
Rize'de sanırım birkaç yerde düşünülüyor. Mesela Antalya'da bir yer var, Olimpos diye. dört yüzü aşkın boltlu tırmanış rotası var. Niğde Aladağlar'da var, Cimbar'da, Kazıklı Ali'de yüzlerce rota var. Ya bu niye orada olmuyor, niye yok diye düşünürken işte bu şekilde bir çalışma yaptık. Hı hı. Ya burada Büyükşehir Belediye'mizin de desteği oldu malzeme konusunda. Hı hı. Tunç Fındık'ı davet ettik. Tunç Fındık niye Tunç Fındık? Bizim e, tanıdığımız antrenör arkadaşlarımız var. İşte yakın çevrede, en basit Samsun'da bile bu işi gelip yapabilecek ama işte ya işte Ahmet gelmiş, Mehmet gelmiş, orada rota açmış demek var. Bir de Tunç Fındık gelmiş, rota açmak demek var. Dağcılık camiasında gerçekten çok farklı. Hani biraz da Tunç Fındık'a da bunu açık açık söyledik. Hani reklam olsun. Hani orada bu konuda biraz duyulsun. İşte Tunç Fındık buraya rota açmaya gelmişse devamında başka tırmanıcılar da bu rotaları gelip bakabilir, tekrarlarını yapabilir. O yüzden Tunç Fındık'ın gelmesi bizim için önemliydi. Bunun dışında e, yani bu çalışmalar ikinci aşaması devam edecek yine. Şu an ilk aşamayı bitirdik. Yoroz bu konuda biraz daha gelişmeye müsait.
İnşallah.
Şu an işimizi görebilecek temel rotaları orada açtık. Temel eğitim rotalarını şu an orada açtık.
Evet. Şimdi Yoroz'u biz tabii haberleştirdik. Oradaki çalışmaları e, sizin de açıklamanız vardı.
Evet.
E, kamuoyuyla paylaştık ekran başındaki izleyicilerle ama sizden ben dinlemek istiyorum. Yani Yoroz'da ne gibi çalışmalar yapılıyor? Siz neler yapıyorsunuz?
Biz Yoroz'da dediğim gibi kaya tırmanışları e, antrenmanlar yapıyorduk geçen e, haftaya kadar.
Hı hı.
Artık boltlu spor tırmanış rotalarında tırmanışlar yapacağız. Yaklaşık bir ay önce de burada federasyon eğitimi verdik biz. Dağcılık Federasyonu bölgesel eğitimi kapsamında Yoroz'da yaz dağcılık eğitimi verdik. Bu çok önemli. Normalde ben de zamanında mesela sekiz farklı bölgede federasyon eğitimlerini aldım. Bu eğitimleri almadan ve belli tırmanışları yapmadan işte antrenörlük alamıyorsunuz, yürüyüş liderliği alamıyorsunuz gibi bazı kıstaslar var. Normalde sporcularımız işte Niğde'de, Erzurum'da, Isparta'da federasyon ilan ediyor. Diyor ki yaz dağcılık eğitimi yapacağız. Başvuruları alıyor. Yani bizim sporcularımız şu an çevre illere gitmeden, yani Niğde'ye gitmeden orada bu işi hallettik. on iki sporcu ve iki antrenörle başlangıç olarak bizim için çok iyiydi. Yani yaz temel eğitimi artık orada verilebiliyor. Bunun hatta ikinci aşaması olan kış temeli de önümüzdeki aylarda Şubat, Mart gibi Çambaşı Yaylası'nda, kayak tesisinin civarlarında bir yerlerde düşünüyoruz. Oralarda da gidip bir keşif araştırma yapacağız. Kış dağcılığı biraz daha farklı. Mesela kardan iglolar yapılıyor, gece orada kalınıyor. İşte karda barınma, alternatif barınma yöntemleri. İşte e, yamaçlarda mesela kaydık, düştük, kazmayla durma çalışmaları. Ona, ona uygun bir parkur bakacağız orada. Muhtemelen buluruz. Kış temeli de burada yaparak zaten şu an kulüpler sadece temel eğitim verebiliyor. İleri seviye eğitimleri federasyona devam etmek zorunda. Biz sadece yaz temel ve kış temeli verebiliyoruz. Devamlı federasyonla gidiyor sporcular.
Federasyonlu.
Yani bu iki eğitimi burada vermemiz bile bizim için İnanılmaz bir olay olacak.
Evet.
Evet.
Peki şimdi geleceğini de sorayım o zaman dağcılık sporunun. Çünkü evet, sizin büyük bir mücadeleniz var. Bununla beraber belki şuraya da bakmak lazım. Yani dağcılık sporunu konuşurken e, ilgiyi de konuşmak lazım. Yani nasıl gözlemliyorsunuz size gelenler? İlla ki dediniz ya hani bunlar etap etaptır. Hani e, bir grup gelir oradan beş tanesi sıyrılır başka bir yere, üç tanesi oradan başka bir yere gibi. E, hem geleceğini konuşurken dediğim gibi Orduluların bu konudaki e, heveslerini, isteklerini de merak ediyoruz tabii. Yani nasıl gözlemlediniz bu vakte kadar?
Şu an en büyük ilgi doğa yürüyüşlerine oluyor genelde. Ee, bizim tabii sosyal medya hesabımızdan da fotoğrafları paylaşıyoruz.
Evet.
Genelde oradan ilan ediyoruz duyuruları. Tabii buradan gören kişiler bize iletişime geçiyorlar. Bir şekilde dahil olmaya çalışıyorlar. Ben Ordu dağcılığın geleceğini şöyle, mesela işte Yoroz'da yapılan yatırımlar gibi birkaç ufak tefek daha yatırım alabilirse en azından işte o parkurlar biraz daha genişletilebilir. Belki bir yapay tırmanış duvarı yapılırsa Ordu'da çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle mesela yapay tırmanış duvarımız Ordu'da yok. Yapay tırmanış duvarı bu kayalarda yaptığımızın yapay halini düşünün. Kapalı bir salonda işte fiberglass malzemelerle kayaya benzer bir malzemede o boltlar çakılmış, basamaklar, tutamaklar. İşte gençler burada tırmanış yapıyor güvenli bir şekilde, emniyetli bir şekilde antrenman yapıyorlar. Spor tırmanış şu an olimpiyatlara dahil oldu. Olimpik bir spor. En son Tokyo Olimpiyatlarında yarışmaları yapıldı çeşitli kategorilerde.
Hı hı.
Aynı zamanda okul sporlarına dahil oldu. Okul sporları mesela Türkiye şampiyonları falan yapılıyor. Bazen federasyon mesela ilan ediyor. Listelere bakıyoruz. Atıyorum işte Samsun'dan, Ünye'den, işte Samsun'dan, Rize'den, çeşitli illerden bir sürü sporcular var ama Ordu yok. Niye Ordu yok? Çünkü bir tırmanış duvarımız, yapay duvarımız yok şu an. Bunu biz ilgilileri birkaç sefer söyledik. Artık dikkate alırlar mı? İleriki dönemde yani yatırımlar arasına alır mı bilemiyorum. Kendi takdirleri. Biz talebimizi ilettik birkaç sefer. Olursa iyi olur. Samsun'da çok güzel mesela en yakın yer. E, olimpik hız duvarları var, yarışma duvarları var.
Hı hı.
Rize'de yapıldı en son. Trabzon'da olimpik duvarlar var, hız duvarları var. Yani oralarda var. Orada da en azından ufak bir duvar bizim için iyi olur. Antrenman sahası. Yani düşünün futbol takımısınız ve sahanız yok.
Hı hı.
Biz şu an o durumdayız.
Evet.
İşte dağlarda, taşlarda bir şekilde kendimize antrenman sahaları yaratmaya çalışıyoruz. üç dört yıl öncesine kadar özel bir burada orada özel bir fabrikanın bir yapay bir duvarı vardı kafesinin kenarında.
Evet, doğru. Hı hı.
Biz orayı küçük de olsa antrenman amaçlı kullanıyorduk ama son üç dört yıldan beri oraya maalesef hiç kimse alınmıyor. Güvenlik tedbirlerinden dolayı sanırım, bilemiyorum. Biz kendilerine en son yine bir talepte bulunduk. Kendimiz işte antrenörüz. Herhangi bir risk varsa onu da kabul ederiz şeklinde. Şu an cevap bekliyoruz. Belki izin verilirse antrenman amaçlı gene orayı kullanabiliriz. Ama dediğim gibi bu hani yani Spor İl Müdürlüğü, belediye bünyesinde işte bir gençlik merkezi olur, herhangi, herhangi bir kapalı spor salonunun içinde olur. Ufak bir duvar orada gerçekten gerekiyor.
Yani evet, açık alanlar da olabilir dediğiniz gibi yani.
Açık alan da olabilir.
O gençlik merkezinin bahçesi.
Mesela en basiti Recep Kara Spor Salonu'nun bir duvarının bir yüzü.
Hı hı.
Yani belki şu an şey olabilir, oraya birileri tırmanabilir, düşer, yaralanma olur. İşte ön, ön tarafına bir çit çekilir, kapalı kapalı olur hani kontrol altında olması iyi olur tabii. Herkes de tırmanmasın, kazada olabilir.
Hı hı. Evet, doğru.
Yani.
Doğru. Güvenlikli olması lazım.
Evet.
Ee, şimdi tabii başka illerdeki gibi buradaki organizasyonlara da bakalım. Var mıdır işte dağcılık şenlikleri ya da adını duyduğumuz organizasyonlar?
Biz burada dağcılık şenliği olarak bir iki defa denedik.
Hı hı.
Ee, Ordu'nun en yüksek dağı yakın bir zamana kadar Gönderiş'ti. iki bin yedi yüz otuz altı metre sanırım. Son yayınlanan bir genelgeyle Ordu resmen şu an Karagöl zirveye ortak oldu. Ordu Giresun ortak zirvesi oldu şu an.
Hı hı. Evet.
üç bin yüz yedi metre. Ordu'nun en yüksek dağı şu an Karagöl oldu.
Karagöl.
Evet, e, hatta Sivas'ta bir ucundan tutuyor orayı. Üç ilin kesişme noktası diyebiliriz. Biz oraya iki bin on altı on sekiz yıllarında iki defa şenlik yaptık. Güzel de oldu. kırk elli civarı katılım oldu. Hatta il dışından gelenler de oldu. Daha sonra dönemin belediye başkanı ziyaret ettik. Bu şenlikleri biraz büyütmek için e, taleplerimiz oldu. E, ne tip talepler? Çok da değil aslında. Mesela il dışından gelen kişileri işte bir yerde bir karşılama, daha ulaşım konusunda. Mesela burada en son toplandıktan sonra bir yemek verilebilir mesela bu sporculara. Toplu halde Karagöl'de şenlik olacaksa oraya ulaşım sağlanabilir. Bu konuda da pek bir hani bir sonuç çıkmayınca biz bu şenlik işini bıraktık. Açık söyleyeyim. Belki önümüzdeki yıllarda tekrar başlayabiliriz. Kendimiz zaten gidiyoruz ama böyle şenlik havasında yapmıyoruz bunu. Hani çok fazla duyurmadan genelde kendi sporcularımız için de oluyor bu tırmanışlar. Bu şenlikler Antalya'da, İzmir'de, diğer bölgelerde gerçekten çok yaygın. Yakın diye örnek veriyorum. Hı hı. Rize'de mesela en son yaz mevsiminde Kaçkar Dağcılık Kulübü Kaçkar Dağı'na bir şenlik yaptı ve kırkı yabancı iki yüz elli kişi katıldı bu şenliğe. Ama gerçekten sponsorlar işte belediye var, özel idare var, valilik var, işte atıyorum Çaykur var. Hani gerçekten sponsorları da iyi destekliyorlar. iki yüz elli kişi Rize merkeze toplanıyor meydanda. İşte e, bir açılış konuşması yapılıyor. Sonra toplu bir yemeğe gidiliyor.
Hı hı.
Oradan dağ transferleri ve dönüşleri sağlanıyor. Bunları bizim kulüp olarak yapmamız pek mümkün değil.
Evet, destek almadan.
Yani destek almadan, yani ufak yani dediğim gibi en azından bir ulaşım desteğiyle bu tip şenlikler burada devam ettirilebilir.
Hı hı. İnşallah, inşallah diyelim.
Yani.
Şimdi e, tabii siz doğa yürüyüşlerine gruplar halinde de gidebiliyorsunuz. Onları da soracağım. Yani hani bu buna kimlerin katıldığından da belki bahsetmek lazım bitirmeden. E, İlla ki sizi o bölgenin, yörenin halkı da görüyordur. E, iletişime geçiyorlar mı size? Ne soruyorlar? Yani görüşüyor musunuz? Nasıl tepkiler veriyorlar?
Genelde e, köylerde mesela yürüyüş yaptığım zamanlar köy halkı oraya ilk kez bir yürüyüş yapılmışsa bir şaşırıyor ama genelde tepkiler olumlu oluyor. Hoş geldiniz, buyurun bir şeyler ikram edelim şeklinde.
Hı hı.
Yaylalarda Yaylacılar görüyorlar. Ee, bazen <laughs> işte yaylada hayvanlar falan varsa, küçükbaş hayvanlar, köpeklerle falan bazen ufak tefek problemler yaşıyoruz ama genelde tepkiler olumlu. Soruyorlar hani ne yapıyorsunuz, necisiniz, nereden geldiniz, işte diyoruz Altınordu'dan, Fas'tan, Ünye'den biz toplandık, yürüyüş yapıyoruz, spor kulübü, işte her ay düzenli yürüyüşler yapıyoruz şeklinde kendimizi tanıtıyoruz. Tabii köylü de merak ediyor. Zaten biz bir yere gitmeden önce mutlaka Spor İl Müdürlüğü üzerinden, valilikten izinler alınıyor.
Hı hı.
İzin alındıktan sonra ilgili kolluk kuvvetlerine de yazı yazılıyor kaymakamlık üzerinden.
Hı hı. O bölgede olacağız diye, değil mi?
Tabii mesela Perşembe Yaylası'nda diyelim ki yürüyüş yapacağız.
Evet.
Oradaki Aybastı'daki jandarmaya biz bilgi veriyoruz. İşte yürüyüş yapacağız şeklinde veya köye, köy muhtarına gerekirse bilgi veriyoruz. Bazen şöyle sıkıntılar oluyor. Ben bu parkurları oluşturmadan önce oraya keşfe gidiyorum. Mutlaka keşfe gitmem gerekiyor. Rotayı ta- tamamen G P S'e kaydediyorum.
Hı hı.
Olası tehlikeler nedir, mola yerleri nedir, bu parkura kimler katılabilir şeklinde bazı notlar alıyorum kendime göre.
Hı hı.
Ee, burada işte beni bazen genelde tek oluyorum, iki kişi oluyoruz. Gören köylü tabii ki sen kimsin, nesin, hayırdır, de, define mi arıyorsun?
Hayırdır hemşerim diye, değil mi? <laughs> Doğru, ay evet.
<laughs> Muhabbet çok oluyor genelde. Ya işte kendimizi tanıtıyoruz, herkese bunu tanıtıyoruz ısrarla.
Evet.
Hani işte kulübüz, buraya biz yürüyüşe geleceğiz. Ben şu an bir ön keşif yapıyorum burada gibi kendimi tanıtıyorum. Genelde yani çok öyle olumsuz bir tepki şu ana kadar hiç almadık.
Ne güzel.
Evet.
Şimdi bir de tabii şunu da sorayım, onu konuşmadan bitirmeyelim. Diyelim ki bir etkinliğiniz olacak. Herkes katılabiliyor mu? İşte bu doğa yürüyüşünden tutun da diğerlerine kadar merak ettiğim için ve aynı zamanda ekran başındaki izleyicilerimiz için de soruyorum.
Doğa yürüyüşlerine yürüyüş yapabilecek herkes katılabilir. Ama mesela bunun için en azından bizim bir ona bir sporcu kartı çıkartmamız gerekiyor. Sporcu kartı için de kişinin kişisel beyanı, işte ben benim doğa yürüyüşü yapmamda herhangi bir rahatsız, engelimin, rahatsızlığım olmadığına dair bize bir yazı verirse biz ona sporcu kartı çıkartıyoruz ve bu şekilde yürüyüşlere katılabiliyor. Yani bir sporcu kartı çıkartmadan bir kişiyi aldık, yürüyüşe götürdük. Yani olumsuz bir şey oldu. Atıyorum hani kalp krizi veya olumsuz bir şey.
Evet, Allah korusun.
Bu gerçekten bize yasal olarak çok ciddi zorluklar çıkartabilir bize. Hem bizim için hem kişinin kendisi için bu gerekiyor. Bunun dışında dağ tırmanışları, eğitimler, kamplar için de sporcu lisansı istiyoruz. Sporcu lisansı için de bir defaya mahsus kendisi e, aile hekiminden bir sağlık raporu alırsa, spor yapmamda sakınca yoktur yazılı bir sağlık raporu alırsa biz ona sporcu lisansı çıkartıyoruz ve istediği eğitimlere, yürüyüşlere, faaliyetlere gelebiliyor kendisi.
Evet. Ee, peki şimdi yavaş yavaş toparlayacağız ama işte ekran başındakiler, merak edenler dağcılığı, e, cesareti bu olsa da belki böyle acaba nasıl olur diyenler için e, ekran başındakilere son bir mesaj alayım. Yılmaz Bey, bitirelim birlikte sonra.
Ee, tabii dediğim gibi başta demişim, dağcılığın başlangıcı doğa yürüyüşü. Dağcılığa başlamak istiyorlarsa ilk başta çevresinde bildikleri spor kulübü ve benzeri derneklere e, müracaat edebilirler.
Size de danışabilirler.
Tabii tabii doğa yürüyüşüyle buna başlayabilirler. Doğa yürüyüşünden sonra bunu işte bir tık ileriye götürmek isterlerse kamplı etkinlikler, eğitimler, dağ tırmanışları. Bunun en uç noktası artık işte federasyon eğitimlerine gidebilirler. Biz isteyen kişileri federasyon eğitimlerine gönderebiliyoruz. Bunlar belli dönemlerde açılıyor. Federasyon bunu kendi sitesinden duyuruyor. İsteyen kişileri bu eğitimlere gönderebiliyoruz. otuzdan fazla kişi şu an eğitimlere gitti. Devam edenler var, bitirenler var. İsteyen antrenörlere de devam edebilir. Federasyon mesela Kaçkar'da, Ağrı'da faaliyetler açıyor. Bunlara katılım şartı mesela diyor ki, işte Ağrı Dağı'na ben faaliyet açtım. İşte buna kış temel eğitimini almış olan sporcular katılabilir diyor. Hani bu tip kriterleri de karşılamış olurlar. En önemli başlangıcı doğa yürüyüşleri.
Doğa yürüyüşü.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, inşallah daha güzel gelişmeler de yapılmış, daha güzel çalışmalarla Ordu'nun da bu anlamda Ordu'nun adının e, daha farklı yerlerde olduğu günleri de konuşuruz Yılmaz Bey birlikte.
İnşallah. Teşekkürler. Sağ olun.
Evet. Böylece veda ediyoruz değerli izleyenler. Yılmaz Seferoğlu bugün misafirimizdi. Haftanın son konuydu. Pazartesi gün yeni bir haftada, e, hafta başlangıcında inşallah biz burada olacağız sekiz otuzda. Sizleri de bekleriz. Hoşça kalın. Herkese çok güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sundu.